Hatmi çiçeği, şarkılara konu olan hatmi çiçeği. Beyazdan kırmızıya, pembeden bordoya kadar çeşit çeşit doğada görebileceğiniz bir çiçek hatmi çiçeği. E, doğal ağrı kesici olarak biliniyor. Özellikle kuru öksürüğe, gribe, soğuk algınlığına, mide ve diş eti iltihaplanmalarına, midedeki gastrit ve reflüye iyi geldiği söyleniyor. Aktarlarda kurusunu bulabilirsiniz, çayını da bulabilirsiniz. Ben Amasra gezimde reçelini buldum hatmi çiçeğinin.
Çileği, böğürtlen, akbir çiçeği, yeşil incir.
Bu hatmi çiçeği, reçe, reçeli.
Evet, evet, evet.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Şeyle şekerle.
Şekerli hatmi çiçeğini kaynatıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne kadar kaynatıyorsunuz?
Yarım saat.
Yarım saat kaynatıp sıcak sıcak kavanozluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Böyle hayır hayır hatmi çiçeği.
Öyle mi dedim? Ha bitme işte.
Hı hı. O ne kadar?
Bu otuz.
Tamam, onu alalım.
Al yavrum. Bir de.
Evet, hatmi çiçeğinin e, size tanıtmak istedim kısaca. Umarım videom faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.